Bizim emekliye vermiş olduğu %5'lik zam, toplam yekün olarak 42.6'lık bir zam emekliyi tatmin etmemektedir. Evet. Emekli zaten zor durumdadır. Biz bu zammın en azından memura verilen zam kadar yapılmasını bekliyorduk. Fakat daha fare doğurdu. Bu şartlarda emeklinin geçinmesi çok zordur, çok zordur.
Selamünaleyküm. Maaş çektim, euro verdi.
Hükümetimizden bunun memura verilen zam kadar verilmesini bekliyoruz.
11.000 euro verdi ya.
Emekli gerçekten zor durumda. Burada memur emeklisine verilen zamlara karşı değiliz ama memur emeklisi patatesi, soğanı 15 lira 20 liradan alıyor da Bağkur, SSK emeklisi 10 liradan mı alıyor? Bunun gerçekten bu hayat şartlarında bu dengenin düzelmesini bekliyoruz. Hükümetimizden bu zamlar gerçekten 10 bin lira, 15 bin lira emekliye verilecek olan zam her gün bütün manavda, bakkalda, markette bütün fiyatlara zamlar geliyor. Lütfen hükümetimizden bize yardımcı olmasını bekliyoruz. Lütfen bu emeklinin halini görmesini bekliyoruz. Emekli gerçekten zor durumda. Bu emeklilerin biraz daha bu yaşlılık döneminde daha huzurlu, daha refah yaşaması için burada Nazilli gibi yerde ev kiraları 10 lira, 15 liraya kadar ev kirası çıktı. Bu emeklinin herkesin evi yok ki. Nasıl geçinecek? Nasıl kira parası verecek? Nasıl geçinecek? Gıda parası, kira parası, bu rakamların gerçekten değerlendirilip ona göre zamları verilmesini emekliye bekliyoruz.